Hazır mıyız? Gün bugündür. Eğlencenin dibine vuracağız. Emirhan! Gel, benim takımda eksik var. Gelemem oğlum. Ben bugün AVM'ye babamın yanına gideceğim. Bugün çok önemli bir heykel sergilenecek. Ona destek olmam lazım. Merhaba, yakışıklı. Bisikletle çılgınlar. Bu gece babam nöbetçi. Saatlerce VR oyunu, trambolin alanı, sünger havuzu. Sünger havuzunda oynayacak değiliz tabii. Çocuk muyuz biz? Hazırsanız buyurun. Valiköy Meydan Park gururla sunar. <laughs> Emirhan'dan güvenlik müdürü Sedat Bey'e. Baba orada mısın? Arkadaşlar aşağıda H, I, Z, -I -Z var. Hırsız ne ya? Hırsız diyorum, hırsız. İnsanlar nasıl böyle kötü olabiliyor ya? Ama benim kalbim temiz. Kalbin temizse organ bağışını yöne. Hırsızların karşısına kahramanlar gibi çıkacağız. Hangi kahraman havalandırma kanalından geçer ya? Yavva. Artık dönüş yok beyler. Başladığımız işi bitirelim. O heykeli çalmanıza izin vermeyeceğiz. Çünkü biz bisiklet için... O, onu şey yapma istersen. Bu nasıl bir Stranger Things ya? Peki şimdi ne yapacağız? Artık savunmayı bırakıp saldırıya geçiyoruz. <laughs> Benimle misiniz? Bunlar çocuk değil. Bunlar canavar. Aa! Bu ne be? Polisler mi o? Gerçi spor ayonundaydı. Bir de henüz rafa koymuşlar. Bu mu yetişmedi almaya? Hadi Berkcan 112 acil çağırın, merkezini ara. 112 numarası kaçtı? <laughs>